Değerleme uzmanlığı nasıl tanımlanmıştır? Tecrübe koşulları nedir? Soruları çokça geliyor. Değerleme uzmanlığının bir meslek kanunu yok ama değerin olduğu her alanda yer alabilir. Bazı alanlar mevzuata tabi. Sermaye Piyasası Kanunu'ndan hareketle Sermaye Piyasası Kurulu lisanslama tebliğinde değerleme uzmanlarını gayrimenkul değerleme uzmanlığı lisansına sahip Sermaye Piyasası Lisanslama Kuruluşu tarafından veriliyor. dört yıllık üniversite mezunu, üç yıllık tecrübeye sahip kişiler olarak tanımlıyor özetle tabii. Piyasada en çok değerlemeye ihtiyacı olanlar kimler? Daha çok banka eksperlerini görüyoruz. B D D K yönetmeliği de S P K'yı esas alıyor. Bilirkişilik için beş yıllık tecrübe gerekiyor. Bu konuda hemfikiriz ama kamulaştırma davaları hariç. Şimdi e, kamulaştırma kanununa bu istisna girdiğinde üç yıl tecrübeden sonra lisans belgesi veriliyordu. Ama iki bin on dörtte tecrübe koşulu bir eğitimle verilmeye başlandı ve bu eğitimle üç yıllık tecrübe koşulunu sağlamış oldu değerleme uzmanları. Ama sınava geçen herkese önden lisans belgesi verildi, eğitim almadan yani. Aslında bu üç yıllık tecrübe kalkmadı ve S P K işi yaptıracak olan tecrübeye baksın dedi. Tabii burada biraz kargaşa oldu. Bilirkişilik listelerine bazı bölgelerde tecrübesi olmayan bilirkişiler de girdi. Tecrübe koşulu S P K'nın iki bin on dört yılında yayınladığı ilke kararında açıklanıyor. Türkiye Değerleme Uzmanları Birliği'nin internet sitesinde de var. E, mesleki tecrübe belgesini Türkiye Değerleme Uzmanları Birliği veriyor. S P K mevzuatı için geçerli. Ama daire başkanlığı bu belgeyi kabul etmeyebilir. Nitekim bazı bölgelerde yaşandı, fiili tecrübeye bakarım ben dedi bölgeler. Ama bilirkişilik başvuruları daha açıklanmadığı için yeni dönemde nelere dikkat edecek yaşayarak göreceğiz.